Evladım biz kız tarafı olarak düşündük, makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün, kına masrafları size ait.
He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon onlar da sizin.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. yüz yüz elli bin çok bir şey değil kafana kadar.
Biz de sınıf öğretmenleri olarak kırk bin atama istiyoruz.
Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol.
Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz.
Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaştık.
Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani.
Değil mi Nuran? E tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttın vallahi, iyisin.
Ya fazla gelmesin size perdeler.
Ne yapalım canım, artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız. Baba sen ne diyorsun, ne yapalım? Oğlum bende dört tane var, altı kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız. Kim başlıyor? İndireyim ben donu, buyurun.
Hadi oğlum sonra yine geliriz, hadi hadi.
Hayır ben gitmeyeceğim, kalmak istiyorum burada.
Çok mu sevdin burayı? O zaman sen kal, bizim oğlumuz ol. Ha annesi bizim oğlumuz olsun, kalsın.
Yok olmaz öyle.
Bunda kıyafetler var. Bunda da oyuncakları var. Okey, sizin çocuğunuz. Aa vallahi bıraktılar. <laughs> Allah Allah.
Ya kadın sana seksen altı bin doksan dört kez söyledim bak, tamam mı? Gelen misafirin çocuğuna şu salak soruyu sorma.
Benim odam nerede?
Yürü, takip et beni.
O kadar da dil attım ama <laughs> bıraktılar ya.
Değerli ahır sakinleri. Şşş. Cemal akşam sayımını aldın mı?
Aldık.
Firar var mı? Geç bir de ben sayacağım. iki, dört, sekiz, on iki, on altı. Okey. Tamam, Mehmet'le birlikte on yedi. Mehmet geç. Şimdilik Alara'nın alt ranzaya yat, ben ayarlayacağım bir şeyler. Hadi. Akşam mendile çıkıyoruz. Tamam mı? Nesli e, ev arkadaşım Aykut. Aykut, Nesli kız arkadaşım.
Merhaba, çok memnun oldum.
Memnun oldum Nesli, Aykut ben. Kanka biz odadayız artık. Görüşürüz. Kodunsa bul beni bir daha hadi. Kimse var mı? Odadayız kanka. Okey. Kanka yemek yapıyorum, size de koyayım mı tabak?
Yok kanka, odadayız biz, çıkmayacağız.
Tamam. Kankacığım nasılsın?
İyi kanka, odadayız sen.
İyi, salondayım bildiğin gibi. Geçen seni evvelsi gün banyonun orada gördüm, iyi misin? Bir arayayım dedim, aklıma düştü.
Sorma ya, ishal olmuşum da iyi.
Aa, geçmiş olsun. Kanka banyoya kadar geliyorsun, salona uğramıyorum. Bak vallahi darılacağım ha.
Her erkeğin bir tarzı vardır.
Ne yapıyorsun oğlum, sen kimsin lan? Oğlum neredesin sen? Seni arıyoruz fellik fellik odada. Kusura bakma kanka, uyandırmış benim çocuk. Yürü hadi.
Baba bu neden sap?
Odada mı doğum yaptı Nesli?
Odada kanka.
Ben o inlemeleri şey sandım ya. Hem ben sana dargınım oğlum. Düğünüme gelmedin benim. Kapının altından attık daveti.
Siz ne, nerede yaptınız düğünü? Ne ara evlendiniz?
E odada yaptık kanka, nerede olacak? Hadi biz odadayız abi. on yıl daha denk gelmeyiz.
Ulan patrona al bir tarafına sok diyemedim ya bugün.
Bütün apartmandaki kadınlar toplansın, beni çağırmayın ha.
O çocukla görüşme dedim, bak yine gitmiş görüşmüş bak.
Baba bilgisayar oynayabilir miyim?
He, bilgisayar mı oynayacaksın? O elektrik faturası ne lan öyle? He? Bitcoin mi yapıyorsun oğlum sen bu evde lan? He? Lan hiç mi acımaz durumun falan yok senin lan?
Bize hiç acımıyor. Sen neden hep böyle yapıyorsun? El alemin oğlu çalışıyor, evine yardım ediyor sen sabahtan beri.
Oğlum var ya bak, kardeşim olduğun için senden utanıyorum ya. Mal oldun, aptal oldun, öküz oldun, öküz sabahtan akşama. Oğlum sen ne bilgisayar oynayacaksın falan, sen ne, ne, ne diyorsun oğlum sen lan, bak saygıya saygı ama senin gibi bilgisayar oynamak isteyen piçlere anca bu olur. Bak vallahi taşı vururum bak ağzını. El İbni Aykut diyor ki sen okçu değil misin? Bilgisayar bir yere mi kaçıyor? Uhud tepesini niye terk ettin?
Senin bilgisayar oynadığın sürede kaç tane hayvan katlediliyor biliyor musun?
Ya diyor. Al sana köfte. Vegan power.
Duyarsız it.
Oğlum niye ağlıyorsun lan? İyi hadi git öyle git. Biz senin iyi işi söylüyoruz ya. Vallahi sinir stres kalmadı ha.
Kaç yıldır görüşüyoruz yani, artık ciddi bir yola mı girsek? Ne bileyim arkadaşlarına falan tanıştırsan beni.
Ya ben seni seviyorum. Sana aşık oldum. Ama yani ilk zamanlar takılıyor gibi olduğumuz için yani yaşadığımız her şeyi ben arkadaşlara anlattım. O yüzden de yani, yani ne bileyim şimdi şu an...
Ne anlatmış olabilirsin ki?
Ya her şey dediysem öyle üstünkörü anlattım. Ama yine de içime sinmiyor yani.
Hmm, o zaman anlattığın arkadaşlarına tanıştırma.
De yani...
Yazıyor, yazıyor. Komşularımın deprem sarıp dışarıya çıktıkları gecenin ayrıntıları yazıyor.
Kimi düdükledin lan? Peki bilen bir salim.
Abi sayfa ikide bütün ayrıntılar var.
İnşallah karım değildir ya.
Yazıyor.
Peki o zaman gidelim buralardan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yere. Yeni bir başlangıç. Passport please. Okay. Is that you? Porn star!
He he o, o arkadaki de benim, nasıl?
Ya internete koymuşum, bari yüzümüzü mozaik deseydin.
Öyle izlenmiyor ki.
Çok kötü çıkmışım ondan dedim.
Nasıl yanıyoruz? Hadi bakalım yanıyoruz.
Sen kimsin lan?
Büyüdün oğlum artık. Ve ben her konuyu saçma sapan bağlantılar yaparak sapkınlığa çevirecek olan ergenliğinim. Bugün ne çekeceğiz? Oo, Mortal Kombat bayılırım. Kimi alıyoruz? Japon Dilberi Kitana'yı mı alsak? Sizin sınıftaki hoşlaştığın kız Melis'e benzemiyor mu ya? Ne yapıyorsun?
İngilizce ödevi yapıyorum. Dur kafamı karıştırma şimdi.
Ne o? Geçmiş zaman. Ah, the boss punished to nerdy secretary.
Neyse coğrafya çalış.
Avustralya'da bir erkeğe beş kadın düşürmüş.
Hah. Kim o?
Ve her genç erkeğin hayali olgun kadın. Oğlum saçmalama, sus, kaç yaşında kadın ya?
Evladım tavuk göğsü yaptım, size de getireyim dedim.
Oğlum sen günde kaç kez duşa giriyorsun? Hamam mı işletiyoruz lan? Hamam diyor. Roma İmparatorluğu. Spartaküs. Sahneler ya. Oldu bu, hadi geçmiş. Doktor bey, annemin kontrol manyaklığı had safhada ve artık tahammül edemiyoruz yani.
Hmm, hangi seviyede acaba?
Şöyle ki, anne duşa giriyorum.
Yerleri ıslatma.
Televizyon izleyeceğim.
Sesini çok açma.
Mıcık kızı bıkıcı
Kıştı kızı kızı.
Oy, beyin erimiş. Tuvalete giriyorum, leş gibi kokuttun diyor. Tuvalete bütün gün dökmediği şey kalmıyor, yine kokusu çıkmadı diyor. Hakikaten çıldırdı yani.
Anladım. O kadar uğraşmaya gerek yok aslında. Yani diğer konuları bilemem ama tuvalet konusunda daha kolay bir yöntem var. Biz bir bref başlayalım. Gidişatı bir gözetleyelim.
Anladım. Bu dört topu peki kaç saatte bir vereceğiz? Tok karnına mı, aç karnına mı? Nasıl bir bilgilendirirsiniz?
Yok, bunu klozetin kenarına asacaksın ha. Başımızı belaya sokma bak. Bu
Kireç oluşumunu engeller, kuvvetli köpük yapar, hijyenik temizlik ve ekstra ferahlık sağlar.
bırdım mışık kındı kızı mışık kındı kızı. Bışık kızı mı kızı mı na? Zevkli.
Doktor bey tuvaleti hallettik. Annem peki? Doktor birazdan gelir. Ben de onu bekliyorum. En son baktığında sen anan olacaksın yani. Başkası değil. Anan çok pardon. Efendim Nazlı.
Ne haber kankacığım?
Ha, oturuyoruz bir arkadaşımla.
Kimle?
Aykut.